Arkadaşlar merhaba. Ben size kimyasal değişmeyi anlatacağım. Bir tane elma var, elma var arkadaşlar. Elmanın biri yeni kesilmiş bembeyaz, ötekisi de eski kesilmiş hocam, siyahlan, siyahlaşmaya başlamış hocam. Sirkemiz var, bir de e, ka- kabartma tozumuz var hocam. Kabartma tozumuzun içine sirke koyduk hocam. Hem sıcak oldu hem de kimyasal değişme oldu. Limonumuz var bir de.
Çünkü rengi değişti, kokusu değişti değil mi?
Şimdi limonumuz var, bir de çayımız var hocam. Limonu aldık, çayın içine sıktık hocam, kimyasal değişme oldu. İki tane hav tadı da değişti hocam. İki tane havucumuz var. Bir yeri ke- e, doğranmış, bir de eski şey yapılmış hocam. Eski siyahlaşmaya başlamış. Kimse kimyasal değişmeye başlamış. S- e, yeni kestiğimizde beyaz duruyor.
Hala turunculuğunu koruyor.
Evet. Kağıt var, bir de öbür kağıt var hocam. Kağıdı yaktık hocam. Kül oldu. Kimyasal değişmeye başladı hocam. Yumurtamız var. Yumurtamız da çiğ halinde değişti. Şimdi pişmeye başladı hocam.
Evet. Teşekkür ederiz bize bilgi verdiğiniz.